Debriyaj, değil mi?
Evet.
Sol ayağımla basıyorum ve ne dedim? Topuk burada sabit değil. Şu şekilde yapıyorum. Tam debriyajı ne zaman basacağım? Vites geçişlerinde ve durmak üzere olduğum noktalarda tam debriyaja basacağım. Tamam. Yarım debriyaj dediğim şu nokta, bizim araç dizel ve minibüs, inanılmaz motoru güçlü. Kavrama bularak kalkmaya gerek yok. Şurada da biraz ayağımı gevşettiğimde de kalkış hamlelerini, dönüş hamlelerini mahalle arası kullanacağım. Tamam.
Evet.
Şurasını. Şimdi evet, doğru.
Yarım gibi değil mi?
Şimdi bunu burada bıraktım. Geliyorum buraya. Fren ve gaz. Fren ile gaza bakın, burada topum sabit, farkında mısınız? Frenle gaza bu şekilde geçiyorum. Böyle ya da şu şekilde basarsam gaza fazla basarım. Frene de sert basarım ve ne olur dan diye dururum. Tamam, şu şekilde. Tamam. Şimdi duruş hamlem nasıl olacak? Diyelim ki gazda gazda gidiyorum. Durmak istediğimde tam debriyaj gözüküyor değil mi ayağım?
Hı hı.
Fren. Kalkış hamlemde debriyajı minik gevşetiyorum. Bakın ayağımı kaldırıyorum. Burada topuk sabit değil. Şunda da topuk sabit gidiyorum. Yani sadece sağ ayağımın topuğu sabit. Bakın diğeri sabit değil. Durmak istediğimde tam debriyaj fren. Kalkmak istediğimde debriyajı gevşetiyorum ve gidiyorum. Bu kalkış hamlesini birinci vites için anlatıyorum. Tamam.
Hı hı.